Sokak hayvanları ile ilgili düzenleme uzun süredir Türkiye'nin gündeminde. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuya en net yaklaşan, tutumunu en net ifade eden partiyiz. Sorunu doğru tespit edelim diyoruz. Sorun yoktur diyenlerden değiliz. Sorun var, kaldırmak için çare ölüm diyenlerin karşısındayız. Eğer çocuğunuz okula serviste gidiyorsa, sitenizin bahçesinden onu arabanıza bindirip götürüyorsanız, işinize kendi aracınızla gidebiliyorsanız, sizin açınızdan belki de sokak hayvanları sorunu yoktur. Ama çocuk sabah okula yürüyerek, koşarak kendi gitmek zorundaysa, evinizin biraz uzağındaki iş yerine yürüyerek gitmek durumundaysanız bir sokak hayvanları sorunu vardır. Bu soruna yok demek sorunun iki tarafına da, yani tehdit altında olanlara da sokaktaki hayvanlara da en büyük kötülüktür. Ama bu sorunu görüp çözmek için toplayalım, bir ay tutalım, bir ay sonunda sahiplenmiyorsa öldürelim, ötenazi yapalım, sahiplenmeyeni imha edelim demek cinayettir, katliamdır, vicdansızlığın dik alasıdır. Komisyonda hiç değilse ötenazi kelimesinin çıkarılmasını sağladıkları için, ötenazi kelimesinin kaldırılması başarısı için hepinize öncelikle yürekten teşekkür ediyorum. Anketlerde yasa tasarısının ilk halini destekleyenlerin oranı %7,7. AK Parti'de bile 15. Sade ötenazi kelimesini çıkarınca sakın sorun çözüldü sanmayın. Sorunun çözülmesi için bütün belediyelerin yeteri kadar barınak yapması, yeteri kadar personel alması, yeteri kadar araç alması, kısırlaştırma yapması, dijital alan başta olmak üzere etkin sahiplendirme kampanyaları yapması, onun lojistiğini planlaması lazım. Ve para yok. İller Bankası kesintileri yapıyor. Belediyeleri AK Partili belediyelerden belediyeleri buraya kadar borçla devraldık. Öyle bir noktada ki maaş ödeyemeyecek halde belediye devrettiler. Herkes biliyor. Şimdi hadi bunları yap. Nereden bulacağım parayı? AK Parti ve MHP samimi olsalar bu kanun teklifine kendi altlarında imzası olan hayvan hakları fonunu da koyarlar. Niye koymuyorlar? Her koşulan at yarışından kısırlaştırmaya para kesilse, her çekilen tombaladan, kuradan, süper toto'dan, lotodan, milli piyangodan Belli miktarda para kesilse de bu iş insani bir şekilde hallolsa ne olur? Sorunu çözmek yerine buradan siyaset çıkaranlar var. Samimilerse gelecekler, biz buradayız. Çalışacağız, sorunu hep beraber çözeceğiz. Tabii ben en kötü günlerdeyiz deyince Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli, tarihin en ağır ekonomik krizi demek deli saçmasıdır demiş. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenler, AK Parti'ye oy verenler, Cumhur İttifakı'na oy vermiş olanlar, eğer ağır, tarihin en ağır şartlarını yaşamıyorsanız, bakkalda, markette, manavda, kasapta, pazarda elinizdeki parayla alışveriş yaparken keyfiniz yerindeyse Devlet Bey'e hak verin, Cumhur İttifakı'na oy verin. Ama filenin dibi delikse, kasabın önünden geçerken zorlanıyorsanız, bu AK Parti geldiğinde 8 çeyrek alırken en düşük emekli maaşı, şimdi 3 çeyrek bile alamıyorsa, o zaman sizin yeriniz sözde milliyetçilerin yeri değil, bu milletin derdiyle dertlenen Türkiye İttifakı'nın içidir. Buyurun, sizi bekliyoruz.